Dedim inandım kaldım bu çukurda hep. Tüm içimdekileri dökene dek.
Oğlum bunlar hangi programdan yapıyor?
Var mıydı sence başka seçeneğim?
CapCut mu?
Bir gün öleceğim seni düşünerek.
Çok iyi geçişler.
Artık kalbimden.
Tık bakmasaydın bana öyle bakmasaydın. Tanımasaydın, tanıdığım gibi kalsaydın ne olurdu? Çok samimi adam olduğunu düşünüyorum arkadaşlar bence. Gördü sonsuza. YouTube hali. Aynasını kullandığım için bir tık sinirli. <laughs> Sıla Dündar. Selamlar arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte Ahmet Can Dündar'ın TikTok videolarını izleyip tepki edeceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl videolar varmış. Bu arada Ahmet Can Dündar şarkılarının başarılı olduğunu düşünüyorum ve YouTube'da da kaliteli, gerçekten güzel, eğlenceli videolar çekiyor. Ve bugün TikTok videolarına bakacağız. Bakalım nasıl videolar varmış. Başladık bakalım. Artık büyüdüğünü ve her istediğini yapabileceğini fark ettin. Arkadaşlar. La hayır. <laughs> Oha, bir dakika. Tamam, ben üşenirdim bu arada. Orayı şimdi kim temizleyecek diye düşünmektim. Devam ediyoruz. Yastığı. Ha hayır. <laughs> Hayır. Abi yastık kafama düştü, ne yapıyorsun demiş. <laughs> Oha oğlum. Güzel video, devam ediyoruz. Bakalım nasıl videolar varmış.
But now I'm trophied up, I'm saying like, bing, bop, boom, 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 bop, bam.
Oha lan, geçişler çok iyi.
The type of shit I'm on, you wouldn't understand. The type of skits I'm on, you wouldn't understand. But now I'm trophied up, I'm saying.
Hadi bakalım devam ediyoruz bakalım. Sırtıma hançeri.
Sırtıma hançeri bin kez vur. Yeter ki şu yüzüme bir kez gül. Yazar mı yine bana bir mektup?
Afer. Sonunda Afer oldu arkadaşlar bu arada. Aferciler başardı görmüş olduğunuz gibi. Hadi bakalım.
Sırtıma hançeri bin kez vur. Yeter ki şu yüzüme bir kez gül. Yazar mı yine bana bir mektup? Yeterdi bir kez onu hissetsem. Hayır hissetmem.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Dedim inandım kaldım bu çukurda hep. Tüm içimdekileri dökene dek.
Uy, geçişe bakar mısınız?
Var mıydı sence başka seçeneğim?
Bu ikili çok iyi.
Bir gün öleceğim seni düşünerek.
Bunların kardeşlikleri arkadaşlar gerçekten çok iyi.
Dedim
Çok samimiler.
Sırtıma hançeri bin kez vur. Yeter ki şu yüzüme bir kez gül. Yazar mı yine bana bir mektup? Yeterdi bir kez onu hissetsem. Hayır hissetmem. Kendimi tanımıyorum bazen.
Yine yansın her şey.
İki kadeh şarap olsaydık birbirimize bakıp sarhoş.
İki kadeh şarap olsak, birbirimize bakıp da sarhoş olsak. Artık derim sana tutsak.
Hadi bakalım. Bu adamın şarkılar arkadaşlar yani YouTuber'ların çıkarmış olduğu bazı şarkılar mesela yapay zeka ile çıkarmış gibi böyle kötü şarkılar oluyor. Ama Ahmet Can Dündar gerçekten yani kaliteli şarkılar ve kaliteli klipler çıkardığını düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Bana katılıyor musunuz? Yorumlarda belirtin ve devam ediyoruz.
Dedim inandım kaldım bu çukurda hep. Tüm içimdekileri dökene dek.
Oğlum bunlar hangi programdan yapıyor?
Var mıydı sence başka seçeneğim?
CapCut mu?
Bir gün öleceğim seni düşünerek.
Çok iyi geçişler.
Artık kalbimden.
Tık bakmasaydın bana öyle bakmasaydın. Tanımasaydın, tanıdığım gibi kalsaydın ne olurdu? Ahmet Can Dündar'ın en iyi şarkısı bana göre Keşke Tanımasaydım. Onsuz Aşk da güzel tabii ki, her şarkısı güzel. Ama Keşke Tanımasaydım'ın yani apayrı bir yeri olduğunu düşünüyorum. Sizin için en iyisi hangisi yorumlara yazmayı unutmayınız. Keşke tanımasaydım demiyorum.
Artık kalbimden.
Sen de benim gibi kalsaydın ne olurdu?
Saklasaydın bana
Burada Feride Özdinç'e mi arkadaşlar gönderme yapıyor acaba? Şu anda sevgililer gerçekten ve devam ediyoruz. Sırtıma hançeri bir kez vur.
Hançeri bin kez vur.
Yeter ki
şu yüzüme bir kez gül. Yazar mı yine bana bir
Hadi bakalım arkadaşlar.
Sırtıma hançeri bin kez vur. Yeter ki şu yüzüme bir kez gül.
Aa, oğlum çok iyi.
Yazar mı yine bana bir mektup? Yeter de bir kez onu hissetsem. Hayır hissetmem. Kendimi tanımıyorum bazen.
Çok samimi adam olduğunu düşünüyorum arkadaşlar bence. Yani bakar mısınız? Gerçekten samimi videolar çekiyor. Hadi bakalım devam ediyoruz.
Ama gözlerim arıyor seni yanımda. Seni o halde gördüm. Gitti ki. Kalktım yataktan
Gibi bu tarafta yüzeyine
Ben sana bakmam sanki Van Damme, damarıma para basacağım. Lapa pam pam 100 200 apa pam pam yapamaz. Gerekiyor oğlum. Dans etmem gerekiyor oğlum. Ben seni bilmem benim için doğru.
Oğlum.
Neden yükleniyorlar ama sen ağlama.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Hadi gidip yapalım bir tatil. Barcelona ya da Maldiv.
Lanet ettim her sabah kalktım.
Oynalar, oynalar.
Aynılar, hepsi de aynılar. O eski seni gördüm güldü bana aynadan. Tükenmiş umutlar, küllenmiş anılar. Seni bana sordular dedim anlamı yok.
Dedim anlamı yok.
Anlamı yok.
Sonsuza. Speed hali. Aynasını kullandığım için bir tık sinirli. <laughs> Sıla Dündar. Oğlum çok iyi ya.
Lanet ettim her sabah kalktım.
Abicim asla arkadaşlarımla bir olup arkandan hiç çevirmem.
Aynılar, hepsi de aynılar. O eski seni gördüm güldü bana aynadan.
Yalandan kim ölmüş akımına hoş geldiniz.
Tükenmiş umutlar, küllenmiş anılar. Yalandan kadınlar, sürekli değişik duygular.
Çocuklar, gerçekten çok yoruldum.
<laughs>
Umarım seni ben yormamışımdır Brandon.
Tabii ki hayır.
Tabii ki hayır.
Sen beni nasıl yorarsın tatlım?
<laughs>
Seni yalancı uyuyakalıyor.
Bir desen bir desen. Uyumadan önce 3 saat TikTok izleyince benim rüyalar. <laughs> Harbi ya, gerçekten böyle oluyor. Evet. <laughs> Sondaki hareketi. İzlediğiniz için teşekkürler. Sizce nasıl videolar yapıyor arkadaşlar? TikTok videolar hakkında görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi. Ekrandaki videoları tıklayarak önceki tepki videolarımı ismi buraya tıklayarak kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sonraki videoda hangi TikToker'a hangi YouTuber'a tepki gelsin kesinlikle yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Sonraki videolarda görüşürüz. Ben kaçtım ve bay bay arkadaşlar. Güzel eğlenceli bir video oldu. Bu videoları da izlemeyi unutmayınız. Burada da eğlenceli videolar var. Kaçtım ben.